Soramadığım sorularım var. İtiraf edemediğim utanmışlığım, kabahatlerim, kahırlarım, sitemlerim var. Bir yaram var mesela, sana diyemediğim, kalbime mil çekilen odalarda, adını dilimle zikrettiğimde haykıramadığım işkencelerim var. Sevdam zaman aşımına uğramaya mecbur. Beklerken mahkeme salonlarında, kendi benliğimde yitirdim kendimi. İşte şimdi bu demlerde kalbimin tutanakları asılır duvarlara. Bir zehir ki aşk denilen kimya, ne zaman köpürse damarlarımda, ölümlere diriltir beni, idam sehpalarının ayaklarında. Ömrümde bir vakit seni uzaktan uzağa izlerken, sevdiğim diyemediğimden beridir. Öyle hayal meyal değil, ayan beyan hatırlayarak gözlerini, kahrolduğum gecelerim var, gecelerim var. Kurutulmuş gül yaprakları gibi savrulurken sokağında, rüzgarların yarenlik ettiği sürgünlerim var. Bir de sana gölgen kadar yakın, gökyüzü kadar uzaklardan ağlayan, söz dinletemediğim yüreğim, yüreğim var, yüreğim var. Ey benim benden bir haber, uykulara bürünen yarim, sen yağmur kokan, hasret kokan, sızlatan, ağlatan, kanayan ve bağrımı yarıp çatlatan, yüreğim avuçlarında can çekiştiğim sürgünümsün, sürgünüm. Sen serabım, uçsuz bucaksız çöllerde kaybolmuşluğum, şaşkınlığım, dua dua yakarmışlığımsın. Sen iki yakamın boğazımda düğümlendiği gözyaşlarımsın, gözyaşlarım.
Örtün üzerime hüzünlerimi, kırılmaz değil. Hele demirden, çelikten değil. Bildiğin tozdan, dumandan. Üzerine karanlık çökmüş bir şehrin viranesi gibiyim işte. Bir yudum nefes gibi dolarken içime, kendimden bile sakladım. Ne kadar özlemin varsa ve bağrımı sızlatan çaresizlikler bir bir saplanır yüreğime. Bir bir. Seni uykusuz gecelerimin sarhoşluğunda, sabahlara dek şiirlerimin mısralarına, kitaplarımın terk edilmiş hayallerine yazıyorum. Sana ayyuka çıkan duygularımı haykıramadığım için böyle bir çare ve kimsesiz şiirlere vuruyorum kendimi. Öyle eksik ve yarım kaldım ki sana ve öyle parçalandım ki defalarca. Bir yanım uçurumlara sürükler beni, bir yanım cehennem korkusu, bir yanım intihar uğultusu, bir yanım sen, bir yanım üşür beni, üşür beni, üşür.